Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bana soracak olursanız tabii ki beni soruyorsunuz. Canı gönülden bunu inanıyorum. Allah şükürler olsun biz de iyiyiz. Bugün menümüzde bildiğiniz kadarıyla herkesin yaptığı diyemedim gitti. Her hafta genellikle balık oluyor evde. Çünkü balığı çok sevdiğim için ev halkı sevmese de bayağı yarı yamalak diyen gibi. Bu yıl palamut aldım pazardan. Şöyle göstereyim. Bir tane palamut aldım. Şu şekilde dilimlendi. Yanında ne olur? Tarhana çorbası olur. Tarhana çorbası sık da pişirdiğimiz anda bazen yeniliyor, bazen yenilmiyor. En iyisi dedik değişiklik olsun. Mercimek çorbasını da çok seviyoruz. Yani ezogelin deniliyor. Onu da yapacağım. Mercimeğimi yıkadım. İçine biraz ben bunun içine pirinç katarım. Ve biraz da arpacık. Ne diyeyim? Bir yemek kaşığı pirinç kattıysam yarım yemek kaşığı da arpacık kattım. Malzemelerim her zamandaki bunlar tabii ki kadın. Bir de soyduktan sonra bir havuç, bir soğan, olmazlardan ne olabilir? Sarımsak. Bugün Uşak'a gittik geldik. Haliyle telefon faturası, elektrik, ıvır zıvır vesaire şey gibi kendime bir tane hediye aldım. Ama merak edeceğiniz hediye bizim için, kardelen için ideal. Hemen mutfağa bir çay demleteceğimiz zaman getir götür bulaşık yıkayacağımız zaman size şunu göstermek istiyoruz. Bakın ne güzel. Kibarcık, aynı kardelen gibi hanım hanım. Şöyle gerçekten kendisi küçük, fiyatı büyük. 25 TL aldım. Hatta bir devamlı gittiğimiz kapçı dayıya uğradık, baktık. O da dedi, karı kaç para dedi. 30 mu dedi?
Evet.
35 dedi. Hatta bunların sobalı evde duranlar bilir. Normal kahverengisi olanları vardı. Onu da cifleyince tahminen çıkıyormuş diye bildim. Hatta kenarlarında çıkmış. Dayı 30 milyonu ver dedim, vermedi. Dedim en iyisi bu şeyden olsun diye. Bunu da Asımoğlu gibi bir mağaza var tabii ki. Oradan aldık 25 TL'ye.
Biz çoğunluk bulaşıkları makineye döşüyoruz ama tabii leğenleri falan koymadığımız için sıcak su gerekiyor.
O da kış günü olmuyor.
Hep de kettle'a koyuyoruz. İyi olmuyor yani. Ne zamandır da aklımızdaydı. Bugün de annem almış. İyi oldu.
Gerçekten ideal. Hemen bir çay demleteceğiz. Hemen üzerine, zobanın üzerine koyuyoruz. Bunu artık karden arıtıcından dolduram da içi kireçlenmesin.
Doğru, mantıklı.
Bunu dikkat eden. Bir denk geldi mi de bunun bir tık büyüğünü alacağım.
Bizim vardı anne büyük olan. O da mı eskidi?
Delikli diye şey yapmadım. Yani şimdi çorbanın içine dediğiniz gibi, şöyle söylediğim gibi bir tane patates, bir havuç, bir soğan. Ben bu şekilde yapıyorum. Gerçekten tadı güzel oluyor. Bol naneli, bol baharatlı. Öyle tavuk suyu, kinor gibi, bulyon gibi şeyleri katmıyorum bunun içine. Sade kendisi zaten naneli falan güzel oluyor bu.
Şöyle hemen bir hızlı bir şekilde bunları soydum. Şöyle patatesi sizler de biliyorsunuz. Şöyle küçük küçük, pek de küçük değil. En gücü blenderdan geçireceğim ben bunu. Hani çoğu kişi de duyuyor, suyunu süzüyorlarmış. Hani bir kere geçirip ikinci suyunu kullanıyorlarmış. Ben hiç daha suyunu boşaltmadım, süzmedim. Nohut olsun. Genellikle yorumlarda da yazmışlar. Kuru fasulyede falan suyunu dökmedim diye. Gerçekten anam da öyle gördüm. Rahmetli anam da bayağı da böyle gördüm. Bozkuş'ta da hiç suyunu boşaltmadan direktmen yağlıyoruz. Gerçekten de öyle bir sorunlu karın şişkinliği falan yapmıyor daha doğrusu. Onu da şöyle 4'e, 5'e, 6'yı böldüm. Havuç çok faydalıymış. Göze diye biliniyor. Allah'a şükür gözlerim net görüyor. Herhalde bahçıvan kızı olduğumdan sürekli havuç yıkarkana kütür kütür havuç yerdik. Yıkarkana aylak durmamışız herhalde. Hem elimiz aylak durmamış hem ağzımız. Şöyle bakınız, bunları böyle doğradım. Sarımsak da içinde tabii ki. O bütün. Şimdi size düdüklümü göstereceğim. Bakınız. Düdüklünün bu tarafı parlıyor. Bu tarafına bakınız. Böyle cilt dökmüş, yıkamamış ve kurulamamış gibi.
Aynen, yıkanmamış öyle duruyor şu an.
Gerçekten porçöz denildi. Onu da sürdüm. Çıkmadı. Ama gerçekten düdüklüm de yeniydi. İçinde öyle bir şey yok. Dışında ama mahvetti o deterjan yapılı şey. Yanlış bir hatam. Şöyle bolca yağını kattım. Mercimek çorbamızın. Şuradan kaşığımı da alayım ben. Domates salçası katıyorum ben. En gücü biraz da kırmızı pul biber katacağım. Tabii ki onun biraz şöyle kaynaması lazım. Ne kaynaması mı? Kavrulması lazım. Ben de ne diyeceğimi sapıttım. Şöyle salçam kavrulmaya başladı. Şunu şöyle içine katıyorum. Kavrulmuş kavrulmamış hiç fark etmez. Mercimeğimi de kattım. Şöyle zebil etmeyeyim ki gerçekten alınırken masraf oluyor yani, emek harcıyoruz kim olursa bilene. Şöyle her zamandaki gibi göz kararı suyumu da katıyorum. Yaklaşık 1 litreden azıcık eksik. Azıcık daha katmam lazım. Tabii ki Kardelen doldurmuş suları, ya ben mi doldurdum?
Ben.
Suyumuz yeterli. Şöyle gösterelim. Yani yaklaşık 1 litre su kattım ben buna. Biraz fazla olabilir.
Olmaz olmazlardan ne olabilir?
Ne olabilir?
Baharatımız. Şöyle kırmızı pul biber. Tatlı olandan tabii ki arzuya bakarak. Şöyle karabiberimiz. Az da ondan. En çok sevdiğim mercimek çorbasında, cacıkta nanemiz. İnşallah gönderdiğimiz hediyeyi de İstanbul'daki arkadaşımız beğenmiştir. Tatlarını beğenmiştir. Çok merak ediyorum tarhanamızı beğendi mi acaba diye. Hatta çok soranlar var bana, diyorlar ki Uşak'tan buradan tanıdığımız paketi gönderdin mi diye. Dedim paket bir günde vardı yerine dedim. Çarşamba bir gün gönderdik. Salı bir gün, çarşamba günü aldılar değil mi Kardelen? Bir günde.
Aynen.
Hemen azıcık da tuz katacağım. Şöyle kaşık, çünkü domates salçası tuzlu. Hani her zaman diyorum ya 5 dakikada Beşiktaş diye. Yaklaşık bunu altı fışıldadı mı, kapağını kapattım mı, 10 dakika durdu mu zaten hazırdır. Ama ben azıcık daha bunu gözüme koyu geldi. Biraz daha su katmam lazım. Şöyle yakından Kardelen gösteriyor. Şimdi hiçbir şey belli olmuyor zaten. Şimdi o koyuldu mu, pişti mi kıvamını alacak. Düdüklüğümüzde o kapağını kapatıyorum bu şekilde. İki tane düdüklüm var zaten. Biri 3 kiloluk, bu 3,5 litreymiş. Bir tanesi de 7 litrelik. Bu daha ideal oluyor yemek yapmaya. Bu tamam. Şimdi palamutu geçeceğim artık. Şöyle kısam kişi olmasın. Şimdi sıra geldi palamutu yapmaya. Bunları soydum, yıkadım. 3 tane patates. Şöyle göz kararı. Eğer yapacaksanız illa 3-4 fark etmez. Ne çok seviyorsanız içinde o türlü olabilir. Ben gerçekten bunu ikinci yapışım. Hatta üçüncü. Şöyle diyeyim. Ev halkı pek sevmese de gerçekten ben sevdim. Bir atasözü var ya, yemeyenden değil yiyenden kork demişsin. Yiyenden değil yemeyenden mi? İşte diyemedim gitti. Ben 2 günde olsa yerim bunu. Şöyle bunları ince ince yuvarlak yuvarlak dildim patateslerimi. Gerçekten patates balın suyundan, buharından güzel bir tat veriyor. Şöyle tahtaya değişti bunun peran diyeceğiniz ya. Aynen biraz öyle oldu. İnce dedim dilimleyemezsem. Biraz erken yapıyorum. Neden? Çünkü mallara gireceğim için. Malla bana ait. Şöyle yaptım. Bakınız bu şekilde patateslere alta gelecek şekilde döşedim.
Şimdi sıra geldi soğan. Her hafta pazara gidiyorum, gidiyorum diyorum ki Kardelen evde soğan var mı? Var ana. Kardelen evde soğan var mı? Var ana. Şimdi bir soğan alayım diye bir baktım. Soğan kalmamış. Allah'tan kendi diktiğimiz soğanlardan var da onu kullanıyoruz yani. Kardelen diyecek ana bana soruyor diyecek.
İşte ben sana ağırlık yapmamak için demişimdir öyle.
Öyle mi? Öyle olsun bakalım. Kendin yemek yapacağın zaman arasında bulamazsın soğan o zaman. Ne yapacaksın?
Sen bu kırmızı biberden tekrar mı aldın?
Almadım. Görmedim pazarda bu yıl. Zaten çok dolaşmadım.
Ben geçen gün buzdolapta var mı diye baktım, bulamamıştım.
İki tane var. Şöyle bakın soğan da koydum. Halka halka aynı şekilde dilimli dilimli. Sıra yeşil biberlerden var. Biraz acılı onun için. Bunları biz sobanın üzerine közleyip yiyoruz. Gerçekten çok tatlı oluyor. Aynı et tadı gibi bir tat veriyor ki anlatamam sizi kuzenin üzerinde. Bir tane bu soğandan, biberden doğrayayım dedim. Aynı nasıl zepseli köfte yapılıyor ya, aynı o şekilde balığı da o şekilde yapacağım işte. Şöyle ince ince yapan da görüşü güzel olsun diyeceğiniz. Bunu da böyle aynı bu şekilde gene döşüyorum. Gözümü yaktı soğan kız. Ağla deseler film çevirsem, para verseler gözün yaşına akıt deseler tersin olur, akın akmaz. Şimdi gözümden yaş çıkacak şimdi. İnşallah şu biberler de acı değildir. Biraz iki tanesini şeyden.
Var mı acılık?
Şu iki tanesini içeceğim. Acı olursa bu yoda yiyemem. Şöyle sadece 4 parça oldu mu yeter. Sıra geldi domatesimize. Domatesi bir tane doğrayacağım. Hani çok doğrarsam bu yoda domatesim sulanır. Şöyle göstermek istedim. Aslında bunu var üzerine tereyağı sürecek, fırına koyacak. Sabah kahvaltısını banıp da yiyecek. Şimdi şöyle palamutlardan da şöyle diyeyim. Dün alayım derken pazarda ben bunu satıcı alıyoruz işte. Dörde böle mi, dörde böle mi diyor bana. Abi 4 değil diyorum, fırına süreceğim diyorum. Yanındaki balıkçı da yardımcı olan kişi diyor ki ya diyor istediği gibi dilimle diyor 6-7 diyor. Dörde bölsem yeter mi diyor. İnce ince halka halka diyor. Dörde bölmemiş ama bayağı da kalın kalın yapmış.
Yine de kalın gibi. Şimdi anne dilmeye kalksan olmaz mı?
Bunu nasıl diyeceğim? Mesela
Şöyle ikiye bölmeye çalışsan.
Elimi kesersem zaten
Aman elini kesme bakalım. Sonra bir de benden şey olur. Olmayacak.
onlar tarayla mı diyorlar ki?
Görmedin mi?
Nerede? Yukarıda aldığın yerden zaten geride bölüyorlar, parçalıyorlar bunu.
O zaman direkt böyle madem bırak.
Kardelen senin kurbanın oldum Kardelen, baksana. Dilber balığım ne hale geldi. Savaştan çıkmış hale geldi.
Olsun olsun. Bir şey olmaz.
Şunları da işte kızartacağım. Kızartmacını inan ki uğraşamayacağım.
Şunun su bakalım, bu da var.
Şöyle döşeyim ben bunu. Ha, abicazım bunları küçük küçük doğrayıversen de düşünsen ya bunu nasıl yapacaklar bunu. Belki bilmiyoruz ha abi.
Değil mi?
Eğer o da biri de diyecek ki bilmediğin balığı niye aldın kardeşim diyecek. Tamam, şu beğenmedim o şey kısmını. Limon da ne oluyor üzerinde? Bir ekşimsi tat veriyor tabii ki. Şöyle limonumuzu da dilimleyelim ince ince. İyi ki limon almışım. Ay canım istedi, şundan bir tanesini yiyeceğim. Limon inan ki dildikçe kokusu. Şöyle her balığın üzerine koyayım ama benim yiyeceğim olan da onu da koyayım. Gördüğünüz gibi o da 5 dakikada Beşiktaş yağlı kağıt. Şöyle bir tane yağlı kağıdımız fırın şeysi olarak. Bir yandan da topluyorum buraya. Kardan yemek yemek topluyor sabahleyin bulaşıkları yıkayınca. Ben bunu kaç sene önce böyle çok merak ediyordum. Bez mi örtüyorlar ki diye. Meğersem bildiğimiz yağlı kağıdı sarıp konuluyormuş. Bilmemek çok zormuş gerçekten. İnsan bir şey görmedim gerçekten de neyin olduğunu bilmiyor. Şimdi artık bunu böyle yaptık. Tabii ki bu buharından bir şey. Köfte olsun, sulu köfte gibi etmek.
Ay bir ara yapmıştın ondan. Kuzine de yine aynen bu şekilde yağlı kağıtlı.
Şey köfte mi? Sebzeli köfte.
Güzel oluyordu.
Sebzeli köfte de yaptıydım. Öyle de yaptım. Yani gerçekten bilmemek değil öğrenmemek demişler ya, aynı bu şekilde. Bunu fırına süreyim. Ondan sonra yemekleri size detaylı göstereceğiz. Sizi şöyle güldüreyim. Neden güldüreceğiniz, Perihan diyeceğiniz. Bakınız benim ankastre fırınım. Elektrik istemez. Ev ısıtır sadece. Yakarsan olur. Yemeğimi de yapıyor hem. Birebir. Diyeceğiniz ki o da kokmuyor mu? Hani balık türünde gerçekten kokmuyor. Bak hani kokuyor mu? Yok. Sizler de kokusunu almadınız. Neden dersiniz? Bakın şöyle gösterelim yakından. Fırının içinde ayrıca bir düğme var. Fazla kokuyu alma.
Dur geliyorum.
Aa bak şimdi koktu. Çünkü açık durursa şurada kenardaki delik havasını alması için, gitmesi için. Benim yani ne güzel büyük ankastram her bir fırının içine mutfakta yerleşmez bu.
Şunu da söylemek istiyorum. Acele yapayım derken, acele de yapmadım. Konuşayım derken yağını ve tuzunu katmamışım. Ta içeri getiriyordum. Aklıma geldi. Yeniden zeytinyağına, tuzuna kattım. Şöyle kenarından göstereyim. Bakınız. Artık bu pişmeye kısık ateşte, çünkü ağır ağır pişsin diye. Şöyle göstereyim. Kenardan da bak cıvıldıyor. Helvayı böyle karıştırırız. Kaşık üzerinde aynı şekilde. İşte bizim yemekleri yapan pratik bir kuzine sobamız. Şöyle diyeyim size, kışın tüpüm, mutfaktaki tüpüm 7 ay gidiyor. Yazın 3 ay. Neden? Çünkü yemekleri aşağı vuruyor. Sobanın üzerinde genellikle gaz, tavuk, ördek olsun kışın pişirdikten sonra buraya vururum. Hiç üşenmem. Bu burada bir şey koyacak kısık ateşte. Çünkü altının üzeri de kısıkta dursun. Şimdi çorbamın düdüklünün altını da kapattım. Şimdi onu göstereyim kıvamının nasıl oldu diye. Ondan sonra blenderdan geçirip ondan sonra yallah üzerime değiştirip mallara gireceğim. Tempo devam edecek. Şöyle şunun kaşığını getireyim ben. Çünkü daha yeni açıyorum. Üzerine su tuttum. Sakın siz tutmayın. Çünkü ben soğuk suyu tutuyorum. Havasını gideriyorum. Ondan sonra açıyorum. Kardelen asla desem bu işi yapmaz. Bakınız. Bol naneli, havuçlu, patatesli. Ama bunlar zaten erimiş ve blenderdan şimdi geçirince ben bunu çok güzel bir kıvamını alacak. Tabii ki geçirirken sizi rahatsız etmek istemiyoruz. Şimdi şöyle benim el blenderımda hemen onu geçireceğim. Şöyle çırptım bunu. Blenderdan geçirdim. Sizler de görüyorsunuz kıvamını. Telefonda ak gözükebilir ama öyle değil. Yerken artık isteyen limon sıkabilir.
Bir de pul biber.
Gerçekten. Aynen. Kattım ya şey zaten kırmızı pul biber annem.
Kattın da abim çok seviyor ya.
O üzerine ekleyivere. Bunu artık böyle kapağını kapatacağım. Dediğim gibi kapağında leke var zannedeceğiniz zaman gerçekten o deterjanın lekeleri kaldı. Bunu zobanın üzerine koyacağım kenarı yerine. Hem yemeğim pişecek hem bu da kısıkta sıcacık durur. Bu şekilde artık yukarı çıktıktan sonra kalan çekimlerimize devam ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Şöyle yukarı çıktım. Daha doğrusu Kardelen salatayı yapacaktı. Ben de yapma dedim. Onun da bir iki bir işleri vardı babasının, çünkü o da yeniden sofra hazırladı. Onu yola gitti. Biz evde 3 kişiyiz. Hemen şöyle biraz buruşmuş ama lokalarım bahçeden gazmadım. Zamanım olmadı. Canım loka canım salatası istedi. Şu domatesli soğanla.
Hemen şöyle hızlıca hızlıca doğruyorum.
Saat yine artık 6'yı falan geçti. Annem yine Allah'tan bugün erken çıktı. Çünkü babam yedi karınca tabii anneme faydası oluyor. Anne bunu da düşündüğün iyi oldu.
Niye?
Roka salatasına.
Değişik olsun dedim hem ya.
Yani marul salatasından bir farklı oldu aynen.
Baban da yok ya.
Yeriz. O böyle şeyleri pek sevmiyor.
He.
Yani aslında yiyor da işte.
Şöyle. Domatesi bu yol değişik doğradım makarnadan. Tahta yerine aynı soğan dilimler gibi.
Ben oysa ki sana tahtayı çıkarmıştım, orada bıraktım.
Seri ben tahta neden ki değişik ettim. Hani çorbaya katar kanama diye. Turşu.
Aa, turşu çıkarmayı unuttum.
Az da suyundan çıkar.
Gördüğünüz gibi sofrada öyle bir şey yok. Neden? Çünkü ana yemek zaten içeride.
Kardeşim zobanın ağzını yüzünü aç dedim annemle.
Bir şey olur mu? Yanar mı yoksa?
Bilmiyorum da bir ona bakan birazdan. Ağabey de gelir hemen sofraya otururuz. Şöyle her zamandaki salataya şipşak eş sıkmaya gerek yok, lokanın tadı olsun diye. Onun için salatasız bazen sofraya oturuluyor da yoğurtsuz gerçekten olmuyor. İlla yense de yenmese de o yoğurt sofrada olacak. Turşu da öyle zaten.
Hatta benim yoğurt koymadığım gün eğer unutursam bir şey olursa annem der yani yoğurt şey yok hadi kat gel diye.
Bir de balık var. Tabii her şeyin yanında yoğurt yakışıyor. Yarı döktüm, yarı çıkardım diye gibi. Bakın hemen otu değerlendirdim. Her zamandaki gibi yine aynı sofrayı içeri getirdik. Çünkü mutfakta yeme şansımız yok. Doğalgazlı değil, sobalı değil, kanaferli değil dediğim gibi mutfak. Şöyle çorbamı gördüğünüz gibi gerçekten görünüşü çok güzel. Tadını bilmiyorum, inan ki tatmadım. Çünkü her zaman yaptığım şekli yapıyorum. Tadı gerçekten güzel oluyor. Ben mercimek çorbasının içine genellikle her yaptığımda bir tane sarımsak atarım unutmazsam. Tabii ki bazen insan unutuyor. Hatta bugün bu balığı palamudun içine konuşayım derken yağına tuzu katmayı unutmuşum. Ta fırına katayım derken aklıma geldi. Hemen geri götürdüm, kattım yeniden. Tabii ki o zaman gösteremedik. Bir de yaparsınız yanlışlıkla içine tuz yağ katmazsınız. Tabii ki bilmeyin de olur. Bunlar bahçemdeki kurduğum acırlar. Aslında suyundan da katsam. Bu da yer salatalığı. Turşuluk salatalık değil. Gerçekten tadı çok güzel oluyor.
Şu anda limonumuz da hazır. Abim gence katıverem. Oğlum çünkü iş yerinde 3.30'da 4'te yiyorlarmış. Bazen öğlen yemeğini iş bittikten sonra. Onun için akşamleyin pek yemiyor. Bazen karnım tok diye. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle koyabilirsem bana da aşk olsun. Bakınız. Bunu sobaya atayım ben, nasıl alacağım şimdi. Her zamandaki gibi yerimi ottum. Bura benim yerimdir. Sobanın yanında hiç ayrılmam. Sabahleyin geldim buraya otururum. Her zamandaki gibi diyecek.
Hatta anne lafını bölmek istiyorum ama bunu lütfen söylemem gerekiyor.
He.
Sabah kahvaltısında bugün oturduk. Babam da oraya oturmuştu. Annem ineklerden yukarı çıktı, onu zorla oradan kaldırdı. Babam dedi ki hani bir kez oturuverem, hayır dedi.
Aynen.
Olmaz dedi, kaldırdı.
Çünkü dıştan geliyorum ya, şuraya otursam buraya otursam karnım doymuyor. İlla bu sobanın dibine oturacağım. Oradan yiyeceğim. Çok rahat hissediyorum kendimi. Yer sofrasında hele sanki karnım daha çok doyuyormuş gibi oluyor. Bu videomuz biraz kısa oldu. Çünkü öyle bir eminim ki kısa olduğuna. İnşallah videolarımızı beğeniyorsunuzdur. İnşallah bütün videolarımızı beğeniyorsunuzdur tabii ki. Şunu da denemek istiyorum. Yorumlarınız hakkında hiçbir şey demiyorum. Gerçekten güzel yorumlar yapıyorsunuz. Allah razı olsun. Her zaman da diyorum, ben bu konuyu geldiysem, bu noktaya geldiysem sizlerin sayenizde geldim. Çok çok teşekkür ederim. İnşallah yeni abone olanlar da vardır. Olmayanlar da vardır. Kanalıma göz atıp da abone olurlarsa teşekkür ederim buradan. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.